Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlerle beraber yeni bir eğitime giriş yapacağız arkadaşlar. Eğitimimiz web developerlık eğitimi, web geliştirme eğitimi olacaktır. Bu eğitimde arkadaşlar H T M L, C S S, Bootstrap, JavaScript ve jQuery sizlere anlatmayı düşünüyorum. En sonunda da şöyle bir öğrendiğimiz her şeyi birleştirerek bir tane web sitesi yapıp eğitimi noktalarız diye tahmin ediyorum. Eğitim güzel olacaktır inşallah arkadaşlar. Hem bildiklerimi pekiştirmiş, hem de bilmediklerimi öğrenmiş, hem de sizlere faydamız dokunmuş olacaktır. Çalışıyorum. Çalıştığım için de zamanım kısıtlı oluyor. Bu yüzden eğitimleri çekmem biraz uzun sürecektir. Fakat bedel ödeyen kazanıyor arkadaşlar. Bedelini özlemeye ben de hazırım şimdiden. İnşallah güzel bir eğitim çıkarabilirim. Bu eğitimde arkadaşlar müfredat sıramız bu şekilde olacaktır. Benim JavaScript bilgim orta seviye, yani böyle çok iyi değil. Fakat ben bu JavaScript'i çekmeden önce bu orta seviye bilgimi iyice geliştirip pişirdikten sonra size JavaScript'i çekeceğim. Sizlere yanlış bilgi vermemek adına kaliteli bir JavaScript'te çıkarmayı tahmin ediyorum. Ortalama anlatacağım. Çok ileriye kaçmadan ne kadar biliyorsam sizlere de anlatmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar H T M L nedir? Ufak bir tanıtım eğitimi olsun, bu dersi olsun bu bölüm. H T M L nedir? H T M L arkadaşlar bir benzetme yaparsak, şurada da resmi var bende, bir iskelettir. Bizim iskeletimiz olmasa arkadaşlar, kemi etimizin üzerine geçen damarların, işte üzerimize giydiğimiz elbisenin hiçbir anlamı olmazdı. En değerli şey ve bizi ayakta tutan şey iskeletimiz arkadaşlar. İşte gördüğünüz bir siteyi de ayakta tutan şey H T M L'dir. Mesela örnek vermek gerekirse benim bir tane sitem var. enes bayram nokta net. Bu sitem üzerinde arkadaşlar bakın bu şekilde mimari inşa etmişim. Ama bu siteyi ayakta tutan şey H T M L diye düşünebilirsiniz. H T M L eşittir iskelettir diyebilirim. Peki C S S nedir arkadaşlar? C S S de stildir aslında. O iskeletin üzerine ete kemiğe bürünmüş haline biz C S S diyoruz arkadaşlar. İşte bunu da bir resimle örneklemek gerekirse bu şekilde düşünebilirsiniz diyebilirim sizlere. Bakın işte C S S kullanıldığında bir kişi ne hale geliyor? İşte web siteleri de böyle oluyor. Bakın benim sitem normalde o kadar iyi değildi. İşte C S S kullanarak biraz cıvıl cıvıl yapmaya çalıştım. Biraz renkli toplu olmuş oldu. İşte bunu sağlayan şey C S S oluyor arkadaşlar. Bu da aklımızın kenarında kalsın.
Daha sonra Bootstrap diye bir kütüphanemiz var. Bu arada bir tane kalem aracı buldum. Bunu kullanacağım arkadaşlar. Güzelmiş bu. Beğendim bunu. Bunlardan bahsettik. Şimdi Bootstrap. Şimdi Bootstrap bir kütüphane. Şimdi gitmiş zamanında birileri ne yapmış biliyor musunuz? H T M L'i, C S S'i ve JavaScript'i birleştirerek hazır template'ler yazmışlar. Hazır böyle temalar, şablonlar yazmışlar, kodlamışlar. Ve daha sonra demişler ki siz bu kodu alın, kopyalayıp yapıştırın projenize. Hızlı bir şekilde geliştirmelerinize devam edebilirsiniz demiş. Hatta şuradan hızlı bir şekilde Bootstrap'e giriş yaparsak orada da zaten yazıyor. Bir library oldu. Şuradan dokümanlarına gelelim arkadaşlar. Bakın mesela örnek veriyorum. Buraya geldim, buton yazdım. Bakın bu Bootstrap. Bunu ileride göreceğiz. Bakın adamlar hazır butonlar sunmuşlar size. İşte diyor ki sen şöyle bir şeye sahip olmak istiyorsan diyor sitende şu kodu ekler misin diyor. Mesela şöyle bir yapıya sahip olmak istiyorsan açılır kapanır drop down menü. Diyor ki şu kodları eklemen gerekiyor diyor. Örnek veriyorum mesela kartlar. Bakın. Benim sitemde de var bakın kart. Şunlar da benim kartlarım. Şu da bir kart. Bakın kartlar. Kart tipleri. İşte şöyle bir kart var. Sen diyor sitende böyle bir şey istiyorsan şu kodu sitene ekle diyor. Tabii sizin bunu anlamanız için ilk başta ne bilmeniz gerekiyor? Şu H T M L ile C S S'i bilmeniz gerekiyor. O yüzden Bootstrap üçüncü sıraya aldım ben. Bakalım işte şöyle tipler kartlar var. Örnek veriyorum bakın burada form elemanları var. Diyor ki formun şey form elemanlarının şöyle olmasını ister misin diyor. İşte üzerine girdiğimizde borderlar çıksın. Şuralarla oynayabil. İşte şurada bir placeholder, şu C S S'lere sahip olsun. O zaman gel bunları ekle diyor arkadaşlar. Böyle bir hazır yapı. Yani kısacası zamanla birileri fedakarlık yapıp böyle H T M L, C S S, JavaScript kullanarak o şablonları, template'leri, butonları, kartları oluşturmuş, kodunu vermiş. Size diyor ki bu kodları alın, projenize koyun. Ufak değiştirmeniz gereken yerler varsa değiştirip yolunuza devam edin diyor. Yeniden Amerika inşa etmeye gerek yok diyor kısacası. Buna yarıyor. Bootstrap ben sistemde çok kullanmıştım. Çok faydalı. Zamandan da kazandırıyor size. Yani nerede pratik ve püf nokta varsa oraya gidin arkadaşlar. Yani H T M L ile C S S ile üç saat dört saat yazacağınız kodları işte Bootstrap'te yarım saatte alabiliyorsunuz. Çok uğraşmaya gerek yok yani. En en değerli şey bu dünyada zaman. Zamanımızı işte H T M L, C S S'e boğularak ziyan etmeyelim. Bootstrap gibi nimetleri unutmayalım diye düşünüyorum ben. JavaScript, JavaScript arkadaşlar bir programlama dili aslında. Aynı bizler C Sharp'ta, Java'da nasıl değişkenler oluşturuyorduk, if'ler, else'ler kullanıyorduk, döngüler, metotlar, class'lar. Aynı şekilde JavaScript'te bir programlama dili.
Biz JavaScript'i bir web sitesinin ön yüzünde de kullanabiliyoruz. Arka kısmında da kullanabiliyoruz. Bu frontend, backend kavramlarına da değineceğiz. Her iki tarafta da JavaScript kullanılabiliyor. Ben backend kısmında, arka tarafında ben JavaScript kullanmadım ama kullananları gördüm. Ben backend'i Java ile yazıyorum arkadaşlar. Ben Java üzerine çalışıyorum ve Java'yı daha çok seviyorum. Kendimi de o alanda uzmanlaştırıyorum. Yani tercih meselesi, isteyen C Sharp, isteyen JavaScript, isteyen Java, isteyen P H P fark etmiyor. Yani aynı kapıya çıktığı için pek önemi yok arkadaşlar. Dileyen istediğinde yazabilir. Ama ön yüzde JavaScript güzel olabiliyor. Örnek veriyorum, işte şu butona bastığında şu açılsın. İşte şu butona bastığında şurada şöyle bir uyarı çıksın gibi falan. Bu gibi efektif işlemleri ve daha birçok şeyi JavaScript ile yapabiliriz. Mantığını anlayabiliriz. İşte algoritma, algoritma gerektiren yerleri JavaScript ile sitede kodlayabiliriz. Sallıyorum mesela D G S puan hesaplama gibi bir tane uygulamanız var. İşte buradan inputlara girilen değerleri alıp işte butona bastığınızda işte senin puan hesabın sonucu şudur şeklinde uyarı çıktı verebilen, bu algoritmayı yazabilen şeyleri de JavaScript'te yapabilirsiniz. JavaScript güzel yani, kesin bilmeniz gerekiyor. Benim de bu konuda eksiğim var. Orta seviyede biliyorum. Kendimi geliştirip pişirdikten sonra bu bölüme geldiğimizde güzel bir şekilde çekeceğim arkadaşlar inşallah. jQuery'e gelirsek arkadaşlar, jQuery ise nedir? jQuery de bir kütüphane aslında. JavaScript ile yazılmış bir kütüphane. Aynı Bootstrap gibi düşünebilirsiniz. Gene birileri zamanında fedakarlık yapmış, JavaScript'e kollarını sıvamış, dirsek çürütmüş ve bir tane JavaScript kodlarını kullanarak böyle yapılar oluşturmuş, metotlar oluşturmuş. İşte sen diyor şu metodu kullanırsan diyor butona bastığında şu açılır, bu kapanır, şu şöyle olur, bu böyle olur. İşte sen şuna basarsan şu işte sollar solgunlaşarak kapanır, solgunlaşarak açılır. Yani böyle jQuery az kod çok iş gibi bir sloganı var. Bir metot kullanarak hızlı bir şekilde geliştirme yapabiliyorsunuz. İşte şöyle bir şey istediniz. Ben bu butona bastığımda işte şuradaki yazı kaybolsun. İşte bunu jQuery JavaScript ile yazmaya çalışsanız uzun uzun yazacaksınız ama jQuery'de tek bir metot kullanıyorsunuz ve sonuç bitiyor arkadaşlar. Böyle bir kolaylığı da var jQuery'nin diyebilirim. Eğitim müfredatı bu şekilde olacak. Yani tek H T M L anlatıp ya bu kadar yeter işte diye de bilirdim. Ama hani sizi düşünerek bu sıraya ve bu kadar şeyi anlatmayı planlıyorum. Bu eğitimi çekmesi de ayrı bir zaman, bedel. Yani yoracak beni ama her şeye rağmen değer arkadaşlar. Yani bir kişinin bile duasını alsak bize yeter aslında.
Bu eğitimin sonunda da arkadaşlar bir tane de web sitesi yapar. Öğrendiğimiz her şeyi de birleştirip bir tane site yapıp noktaya koyarız diye tahmin ediyorum. Bu eğitimde yüz elli ile iki yüz seri arasında olur gibi düşünüyorum. Yavaş yavaş çekmeye başlayacağım müsait oldukça zaman zaman. İnşallah bugün başladığımız gibi bir günde bitiririz diye tahmin ediyorum Allah nasip ederse. Önümüzdeki derste frontend, backend, işte full stack developer gibi böyle belirli kavramlar var. Ön yüz, arka yüz falan. İşte bunlardan biraz bahsedelim. Yekten yekten girmeye başlayalım arkadaşlar derslerimize. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.